Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sürekli insanlara bahsedilen işte kripto halka arzı geldi, yeni ön satış geldi, Binance Launchpool, Launchpad geldi gibi söylemleri duyuyorsunuzdur. Buna nasıl katılacaksınız? Yani Binance Launchpool'a nasıl katılacaksınız ve ne kadar mantıklı, tüm detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Binance'in 55. Launchpool projesi olan IOnet geldi ve bu proje gerçekten çok sağlam bir proje ve Binance'e gelmesini bekliyorduk. Hatta sizlere işte nasıl worker olunur, yani bu projeden nasıl airdrop alınır, bunlardan bahsetmiştik. İşte bilgisayarımızda, MacBook'larımızda worker olmuştuk. Puan topladık. Bunlar karşılığında coin alacağız. Backpack borsasında hacim kastık. Bunun karşılığında token alacağız. Galaxy görevleri yaptık gibi gibi birçok şey yapmıştık. Ve şimdi Binance'e geldi. Yani yine Binance'e gelen bir projeyi bizler airdroplarla kazandık ve son zamanlarda Binance'e gelen bütün projelerden airdrop kazandık diyebilirim. Bunun için de Twitter hesabımızı takip ederseniz bütün airdropları oradan görebilirsiniz ve kaçırmamış olursunuz. Şimdi gelelim projeye. IOnet projesinin amacı 1 milyon GPU'yu merkeziyetsiz alanda bir araya getirmek diyebiliriz. Kısaca planı bu ve son zamanlarda çip krizleri olsun, grafik işlemcileri üzerindeki ihtiyaç olsun, bu alanda gerçekten kripto alanda çok büyük bir proje gerekiyordu ve IOnet gerçekten bu alanda en büyük projelerden bir tanesi ve bunu başarabilecek şu anda görünene göre en iyi projelerden birisi diyebilirim. Baktığınız zaman projenin 1 milyar dolarlık değerleme ile 30 milyon dolar topladı ki 30 milyon dolar baktığınız zaman çoğu projeye göre az bile kalmış. Yani muhtemelen 50 milyon 100 milyon dolar da toplayabilirdi ama 30 milyonu yeterli görmüş olabilirler ki yatırımcılar arasında Solana var, Aptos var. Bunların ikisi de Layer 1 projelerinden. Aynı zamanda Animoca Brands, Delphi Capital, Multicoin Capital gibi çok büyük VC'ler de projeye yatırım yapmış durumda ki Binance de zaten kendi borsasında listelediğine göre aynı şekilde o da projenin önemini, kalitesini biliyor diyebiliriz. Şimdi bu ön satışa katılabilmeniz için öncelikle tabii ki Binance üyesi olmanız gerekiyor. Bunu da yorumdaki açıklama kısmından link bırakıyoruz. Buradan indirimli şekilde Binance'e üye olabilirsiniz. Binance'e üye olduktan sonra burada yapmamız gereken şey Megadrop'lardan biraz daha farklı ki sizlere bakın daha önce Binance Megadrop videosu çekmiştim. Bu Megadrop videosunda 5-6 dolarınız varsa bile ki 10 dolarla göstermiştim. 10 dolar ile rahatlıkla katılıp daha önceki Megadrop'ta 30 dolar kazanmıştık. Belki de Lista Megadrop'u da işte 20-30 dolar para bırakacak ve bunu maliyetsiz şekilde yapıyoruz. O 10 doları geri alıyoruz çünkü. Fakat Launchpool'da durum daha farklı. Launchpool'da ise kilitlemiş olduğunuz BNB veya stablecoin dediğimiz EFUS yani dolar karşılığında tutmuş olduğunuz miktara göre coin kazanıyorsunuz. Yani 10.000 dolarlık tutuyorsanız 10 dolarlık coin kazanıyorsunuz. Ön satış listeleniyor artık. İşte burada da 20x yapıyor. Ne oluyor? 200 dolar kazanmış oluyorsunuz. Bunun da oranını söyleyeyim sizlere. Hiç kandırmaca vesaire olmadan paranızın %1,5 ila %4'ü aralığında kazançlar elde edebiliyorsunuz. Yani IOnet güzel bir performans sergilerse 10.000 dolar yatıran biri %3 civarı gelir elde ederse 300 dolar kazanmış olur. Ha iyi yanı ne? Bunu tamamen maliyetsiz şekilde yapıyorsunuz. Launchpool'larda tamamen ücretsiz. İşte 10.000 Doların mı var boşta? Geliyorsun, kilitliyorsun. Karşında 300 dolar değerinde coin kazanıyorsun. Ya da BNB mi tutuyorsun uzun vade? Bu BNB'leri gelip kilitliyorsun. Yine bedava şekilde ön satıştan hak kazanıyorsun. Ne oluyor? %3 kazanıyorsun. 10 tane ön satışa girdiğinde 10.000 dolarını 13.000 dolara çıkararak %30 kar elde etmiş oluyorsun. Yani böyle sürekli ön satışlara katılarak miktarları küçümsemeden bedava, ücretsiz şekilde çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Hani ben 10 dolar 100 dolarla ne kazanabilirim diyorsunuz. Haklısınız. Fakat sonuçta 100 doların da %3'ü, 10.000 doların da %3'ü. İki tarafta %3 kazanıyor. Para az diye kazanç az gözükebilir ama yüzde olarak baktığınızda gayet her ön satışa girdiğinizde ideal bir kazanç elde ediyorsunuz. Şimdi Binance üye olduk ve BNB tutuyorum mesela. Ben BNB üzerinden ve dolar üzerinden göstermeye çalışacağım. Burada Binance'te üstte daha fazlası kısmı var ve burada Launchpad ve Launchpool kısmına tıklıyoruz. Ben zaten tıklamıştım. Buraya girdikten sonra burada görüyorsunuz Launchpool kısmında IOnet projesi bulunuyor ve farming süreci başlamış. Gördüğünüz gibi bir FDUST havuzu var, iki BNB havuzu var. Ha, siz diyorsanız ki mesela ben ya katıldım, BNB düştü, zarar ettim diye. Zaten biz bunu uzun vade BNB tutanlar için öneriyoruz. Ben mesela uzun vade BNB tutuyorum. Doğal olarak burada zaten BNB'den kazanıyorum. BNB 700 dolar seviyelerine geldi ve BNB ben piyasaya ilk girdiğimde 2 dolardı. En çok 27 dolarda toplanmıştım. Hala da tutuyorum ve devam ediyor. BNB'nin muhtemelen yükselişleri de piyasanın olumlu gitmesiyle birlikte devam edecektir. Hani BNB'den zarar ederim, sırf ön satışlar için BNB alamam diyorsanız hani boşta nakitiniz vardır. Zaten onu da değerlendirebiliyorsunuz. Ben BNB olduğu için BNB üzerinden şimdi stake et'e basıyorum. Daha sonra karşıma gelen sayfayı görüyorsunuz. Burada toplam BNB ödül havuzu vesaire yazmışlar. Toplam ne kadar token verecekler. Farming süreci 4 günmüş. Katılımcı 85 binmiş ve toplam stake edilen BNB miktarı da burada yine aynı şekilde yazıyor. 18 milyon 364 bin şeklinde görebiliyorsunuz. Geliyorum buraya, görüyorsunuz benim kullanılabilir BNB miktarım 33 adet. Şimdi stake et tuşuna basıyorum ve burada ne kadar mesela 33 adet BNB'yi buraya stake ediyorum. Evet, BNB başarıyla stake edildi dedi. Gördüğünüz gibi birkaç kez tıkladığım için hata verdi ama ilk tıkladığım işlem gerçekleşti zaten. 33 BNB şimdi burada farm'a başladı. Peki ne olacak? Bu BNB burada duruyor ve saatlik olarak sağ tarafta IOnet ödülleri birikecek. Bu ödülleri çekmenize hiç gerek yok. İster saatlik çekersin, istersen hiç çekmezsin. Zaten coin listelendiği anda hesabına yansıyacak. En çok merak edilen soruları şu anda cevaplıyorum. Bu coinler doğrudan listelemeden önce hesabına yansıyor ve listelendiği anda satabiliyorsun. Ha ister doğrudan direkt gelip claim edersin. İstersen hiç etme, zaten gerek yok. Listelemeden önce zaten hesabına geçmiş oluyor. İkinci olarak BNB'leri çekebiliyor muyuz? Evet, anında buradan paraya çevir dediğinizde BNB'lerinizi geri alabiliyorsunuz. Ha bu sefer daha fazla IOnet kazanmıyoruz. Çünkü parayı çektik. Durduğu süre boyunca ise coin biriktirmeye devam ediyorsunuz. Yani coin listelenene kadar burada BNB'leri tutabilirsiniz. Ha diyorsanız ki ben risk aldım, BNB yükselir, işte BNB ile katıldım. Burada BNB'leri kilitliyorsunuz ve ön satış bitmeden önce hani düşeceğini düşünüyorsanız bozup BNB'leri geri satabilirsiniz vesaire. Tamamen sizin stratejinize kalmış. Ben BNB'yi uzun vade tutuyorum. Binlerce doları geçer umuduyla bekliyorum ki 700 dolar seviyelerine dayandı. Bu şekilde maliyetsiz, tamamen bedavaya coin biriktirmiş oluyoruz. Şimdi bir de geri geliyorum.
Burada BNB'yi gösterdim. FDUSD da aynı şekilde buraya sadece BNB yerine dolar stake edeceksiniz. Mesela sizin USDT coin'iniz var. Bunu gidip FDUSD ile takaslıyorsunuz. Bunu da göstereyim. Bakın spot işlemlere giriyorum. Alım satım kısmına girdiğimizde burada görüyorsunuz FDUSD yazıyorum ve USDT paritesi var. Ne oluyor? Elinizdeki USDT dolarları yani burada rahatlıkla miktar girerek satın alabiliyorsunuz. Mesela 10.000 dolarınız var. Buraya 10.000 dolar girip işte 10.000 dolarlık FDUSD satın alıp stake edebilirsiniz. Daha sonra tekrar USDT'ye dönersiniz. Yani ikisi de stable coin olduğu için ikisi de dolar aslında ve ikisinden de zarar etme ihtimaliniz yok. FDUSD da bu şekilde alınıyor. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Zaten merak ettiklerinizi paylaştım. Ekstra merak ettiklerinizi ise yorum olarak belirtirseniz hepsini cevaplamaya çalışacağım. İnsanların o kripto halka arzı dediği ve Binance ön satışlar dediği sistem tamamen bu şekilde. Aynı zamanda tamamen şeffaf olarak ne kadar kazanabilirsiniz, nasıl kazanırsınız, ne şekilde sistem ilerliyor hepsini sizlere anlatmaya çalıştım. Bence çok güzel fırsatlar. Miktarları küçümsememek gerek çünkü bedava gelen rakamlar. Tabii ki çok parası olana çok gidiyor, az parası olana az gidiyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi o da %3 kazanıyor, siz de %3 kazanıyorsunuz. Sadece parası çok olanın %3'ü daha fazla olmuş oluyor mantıken. Bu yüzden Binance'e üye olup bu ön satışları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz motive oluruz. Çok daha güzel videolar çekmek için çabalarız. Gelecek videolar için görüşmek üzere. Hoşçakalın.